Merhaba kahveli çiçekli ailesi. Şimdi biz yarın Rize'ye gideceğiz. Orkidelerim için böyle bir düzenek yapmıştım. Videosunu çekmiştim. Sulasam mı acaba diye düşünmüştüm ama bakın. Tamamen tek kökten tüm saksıyı nemlendirdi. Bakın alt köklere, kenarına şöyle bir parça toprak sıkıştırdım ki alttan hava alsın. Bakın şimdi buraya ıpıslak. Alttan su çıkmadı. Çünkü çok fazla ıslatmadı. Ama yetti de bakın. Bu kökten sürekli gelen nemlilik baya baya orkidelere yeterli geliyor. Bakın. Tüm saksıya yavaş yavaş yayılıyor. Tüm saksı için yeterli bir ıslaklık oluyor. Bakın şimdi. Evet, bir anda ıslatmıyor ama o minik minik ıslaklık onlara yetiyor bakın. Normalde burası kuru gibi duruyor ama hafif nemli ve bakın yeterli geliyor. Aklınızda şüphe kalmasın. Tatile gidecek olanlar bunu uygulayabilir ama şöyle bir şey var. İpliklerde fark oluyor. Yani penye ipliklerinde fark oluyor. Bazı ipler hiç su çekmedi. Mesela balkonda çilekler var. Diğer saksı bitkileri var. Onlara yaptığım iplik su emmiyordu. Naylon bir iplik gibiydi. Asla su emmedi. Mesela şu mavi çok güzel su emiyor. Yani kullandığınız ip pamuk ipi olsun. Bakın bu biraz daha sanki naylon karışımı ve bu az su çekiyor. En ideali bu aslında. Yani renk farkı değil, kumaş farkı var. Bu kumaş daha yeterli geldi. Bu çok fazla su emiyor. Bakın sırılsıklam yapıyor. Toprağa değdirdiğinizde zaten bu kumaşı toprak anında suyu çekiyor. Onun için ben kökte bırakıyorum. Toprağa değdirmiyorum ki bütün su saksının içine doluyor. Böyle yavaş yavaş saksıdaki bitkiye yeterli geliyor. Bu arada bu büyük ihtimalle gövdemiz buradan çıktı. Hani burası kırılmıştı. Bakın artık buradan yeni bir orkidem oldu. Alttan da kökler geliyor bu ana gövdeden. Belki bir tane daha keiki gelir ve orkidem çoğalmış olur.
Yani aklınız kalmasın. Orkidelerinize bu uygulamayı yapabilirsiniz ama mutlaka birkaç gün önceden yapın ki hani denetlemiş olursunuz. Ben onun için birkaç gün önceden yaptım. Acaba yeterli gelir mi? Gidince görmeyeceğim. Ama bakın. Mesela bunun iki kökünü bunları ipliklere sardım. Oradan suyu emiyor. Bunun altına zaten çok fazla su sevmediği için bunun altına iplik atmadım. Atsam mı diye de düşünüyorum. Yalan değil. Bakın. Hatta şunun altına şunun ipi, şu ipi şuradan aldım. Ucunu böyle bıraktım. Şöyle toprağın üstüne koydum böyle. Ertesi sabah geldiğimde saksının tabağı tamamen su dolmuştu. Onun için çıkarttım. Buna çok fazla su lazım değil zaten. Bakın sırılsıklam bu tabak göl gibiydi ilk gün. Bunu bağlayacak kök yoktu. Ben de böyle saksının içine oturttum bu penye ipini. Toprağa değdirdim yani. Bakar mısınız? Yani bir gecede alttaki tabak tamamen su dolmuştu. Onun için ona su daha vermeyeceğim. Zaten toprakları doldu suyla. Küflenmemesi için. Evet. Bakın. İdeal bir sulama tekniği aklınızda olsun. Tatile falan giderseniz. Bakın toprağa değdirdiğime sırılsıklam oldu. Çocuklarımın sesi geliyor. Üç kardeş eğleniyorlar. Şunlara gitmeden biraz daha su koyacağım. Kavanozların suyu azalmış. Zaten az koymuştum gerçi bunlara. Deneme amaçlı. Gitmeden bir daha su koyarım. Yani bu tekniği deneyebilirsiniz. Ama aklınızda olsun. Bakın bunu biraz önce koydum. Bu penye ipini biraz önce koydum. Asla burasını ıslatmamıştım. Bakın burasına kadar geldi. Şuraya kadar geldi. Muhtemelen bu da çok fazla su çeken bir penye iplik. Daha öncelerinde sepet örüyordum. Penye ipi sepeti. Can sıkkınlığından o ipleri bulunca aklıma onlar geldi. Ama en ideali bu. Çok fazla su çekmiyor. Diğerleri çok fazla su çekiyor.
Bakın bu maviyi de yeni koydum. Şurasına kadar geldi. Bu da çok hızlı bir su çeken penye ipi. Evet, bunu da yeni koydum. Bakalım. Evet, bu buraya kadar geldi. Demem o ki korkmanıza gerek yok. Bu işlemde işinizi görür. Bakın sırılsıklam oldu topraklar. Şöyle saksı içini göstereyim. Kökler yemyeşil oldu. Ama asla dipten su çıkmadı. Yeterli bence. İsteyenler deneyebilir. Tatile gitmek isteyenler bu şekilde gönül rahatlığıyla bırakıp bir ay süreyle gidebilir. Hatta balkondaki çiçeklerimi, çilek vardı, orada çiçekler vardı. 5 litrelik bidonu ortaya koydum. Hepsine birer ip attım. O şekilde de onları muhafaza edeceğim. Bakar mısınız, toprağa değen kısmı sırılsıklam olmuş. Rengi koyulaşmış resmen. Korkmadan bu şekilde bırakıp gidebilirsiniz. Evet. Hepinize bu güzelliğim de açtı. Bakar mısınız? Hepinize bol çiçekli orkideler dilerim. İnşallah valizlerimiz hazır. İnşallah hayırlısıyla gider geliriz. Orkidelerimi de kendi yerine kaldırırım. Hepinize bol çiçekli orkideler dilerim.